Tamam aziz dostlar bugün sizinle Scary Theater oynayacağız. İlk bölümü oynayacağız. Ve göre burada ne diyeyim. Evet burada diyor ki Sen e, kapanını onun stolu üstüne koymalıyız. Süreç eleyebilecek miyiz? Şimdi başka her şey olup değil ya. Bak, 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 Ve buradan Kuluzumuzu götürürüz Atma ha tamam mı? tamam atma? Çözdüğü bir şey mi sesi çekti? Ve Evine və onun yolonun üstünə qoyuruq. Qoyuruq. Qəzetini də bunun üstünə qoyuruq. Və evdən test çıxırıq. Və biz görürük ki, misistik qəzetini oxusun. Və üç bölünü tamamladıq.